Bizim burada bir su patlağımız var. Yaklaşık bir haftadır ekiplere söylememize rağmen gelip müdahale etmeleri konusunda.
Su patlağı bir haftadır devam ediyor. Vatandaş bildirimde bulunduğu halde Malatya Su ve Kanalizasyon İdaresi umursamıyor.
Dün gece 11.22'den beri bu su böyle patlamış akıyor.
Burası Malatya'nın Battalgazi ilçesi Karakaşçiftliği Mahallesi Karatepe girişi. Yaklaşık bir haftadır bu boruda sızıntı olduğu gerekçesiyle vatandaş Malatya Su ve Kanalizasyon İdaresi'ne bildirimde bulundu. MASKİ ekipleri bölgeye intikal etti ama iddiaya göre bir sorun olmadığı söylenerek müdahalede bulunmadılar.
Aradık, şikayet olarak bildirdik.
Birkaç gün sonra su borusu patladı ve ortaya bu görüntü çıktı. Vatandaş da bildirimde bulunduğu halde MASKİ'nin patlayan boruya müdahale etmemesine tepki gösterdi.
Burası Orduzu Karakaşçiftliği Karatepe girişi. Yaklaşık bir haftadır buradaki boruda bir sızıntı vardı. MASKİ ekiplerini aradık. Geldi baktılar ama önemli bir şey olmadığını söylediler. Birkaç defa da geldiler. Çünkü kaç gündür suyumuz da kesikti. Gece 11.22'den beri bu su böyle patlamış akıyor. O saatte aradım. Şikayetimi bildirdim. Temiz su akın, temiz su var, temiz suyla ilgili bir sorun var dedim. Bu yüzden sularımız kesik dedim ama şu an saat 12'ye gelmesine rağmen henüz ne bir ekip geldi ne de bir müdahale yapıldı. Evimize gelecek olan temiz su böyle akıp gidiyor.
Bir hafta önce burada bir temiz su patlağı vardı. Bunun için ekipler, abartmıyorum, bir hafta içerisinde aynı yerin su patlağı için 4 defa geldi.
Özellikle sıcak yaz günlerinde Malatya'da zaman zaman su kesintileri yaşanırken MASKİ'nin su kayıplarına zamanında müdahale etmemesi kamuoyunda eleştirilere neden oluyor.
Günlerce suyumuz kesiliyor. Sebebi depoda su olmaması. Ama gelip patlaklara da müdahale edilmiyor.
2025 Türkiye'sinde böyle bir şeyi yaşamak gerçekten çok üzücü ve nedense, ne hikmetse biz bu şikayetimizi yetkililere duyuramıyoruz bir şekilde. Veya kulak arkası yapıyorlar.